Merhaba Borsa İstanbul izleyicileri, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul takip etmeye devam ediyoruz kanalımızda. Saat on sekiz otuzda kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir sermaye arttırma haberiyle karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, bist yüz endeksi haftanın ilk, bugün kaçıncı gün oluyor? Üçüncü gününde arkadaşlar yüzde sıfır nokta elli gibi yükselişle tamamladı. on bir bin puanı göremesek de on bir bin puanın yakınlarındayız. Evet, özellikle siyasi haberlerle birlikte endekste biraz daha yukarıya doğru ivme birkaç gün içerisinde gerçekleşebilir. Saat on sekiz otuzda arkadaşlar Ulusal Faktoring Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Kayıtlı sermaye tavanının artırılması ile geçerlilik süresinin yenilenmesine ilişkin başvurunun Ticaret Bakanlığı tarafından uygun bulunması arkadaşlar haberin konusu. yüzde dokuz yüz oranında bir kayıtlı sermaye tavanı artışı söz konusuydu. Bu Ticaret Bakanlığı tarafından da onaylanmış ve böylece üç yüz altmış milyonluk sermaye yüzde dokuz yüz arttırılarak üç milyar altı yüz milyona çıkmış. Daha önce zaten Sermaye Piyasası Kurulu'nun onayı da gerçekleşmiş arkadaşlar. Çünkü o gerçekleştikten sonra Ticaret Bakanlığı'na sunuluyor. Bundan sonra artık işlem bitti aslında. Ayrı bir yönetim kurulu kararıyla toplantıya çağrılacak genel kurulumuzun onayına sunulacaktır deniyor. Genel kurulda onayladıktan sonra bu tavan resmi olarak arttırılmış oluyor. Şirket eğer yatırımlarını arttırmak istiyor ya da bedelli ya da bedel sermaye arttırmaya gitmek istiyorsa da arkadaşlar e, bu tavanın arttırılması işlerini biraz daha kolaylaştırıyor. İlk adım olarak kabul edilebilir sermaye arttırımlarında. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.